Öncelikle teşekkür ederiz. Benim hayatımdaki dönüm noktam şöyle bir hikayeye dayanıyor. Henüz daha çok gençken, daha sörveylik eğitimi aşamasındayken Yunanistan'da bir tanker gemisi tutuklanmıştı. Ve o sırada gidebilecek kimse yoktu. Yani uygun sörvey yoktu ofiste ve ben bir şekilde apar topar geçici yetki aldım. Tek seferlik bir yetkiydi bu, o gemiye geçerli olan. Daha henüz bilgi aşamasındaydım, öğrenme aşamasındaydım. Daha gemiye ne zaman çıkacağım, kendi sertifikalandırmamı ne zaman yapacağım diye bekliyorken apar topar kendimi Yunanistan'da tankerde buldum. Günlerce sürdü operasyon. Port State'le toplantılar, görüşmeler vesaire. Fakat günün sonunda ben yirmi iki yaşındayken o yetkiyle tanker gemisini kurtarmıştım, çözmüştüm ve yoluna devam etmişti. Bu benim için herhalde unutamadığım olaylardan bir tanesiydi. Daha sonra bu olaya dayanarak geçici yetki yerine tam yetki aldım ve bu şekilde aslında sörveylik hayatımda başlamış oldu.
Bahsettiği olay <laughs> hatırlıyorum, ben de oradaydım o sırada. Gerçekten güzel bir dönüm noktası olmuştu. Sim Hanım'ın bahsettiği gibi daha böyle eğitim aşamasındayken yoğunluktan dolayı o anda acil de gidilmesi gerektiğinden dolayı tabii ki çok heyecanlanmıştı ama gayet de güzel ofisin de desteğiyle tüm yapması gerekenleri halletmişti. Benim bahsedecek olursam yani dönüm noktası değil de beni çok etkileyen, tabii ki çok fazla yıllardır tutuklama, yıllardır çok fazla olay claim olduğu için yani çok fazla şey var aslında ama duygusal anlamda beni çok etkileyen bir olay. Yaklaşık bundan üç dört sene önce Beyrut'ta bir gemi tutuklanmıştı ve askeri limana alınmıştı. Biraz ciddiydi ve zordu, geminin işi gerçekten zordu. Doğru şekilde haber vermemişler, yanlış beyan vermişler, bir şeyler olmuş. Gemi orada yaklaşık bir aydır neredeyse açıkta tutuklu kalmıştı. Benim de bu gemiye bayraklı klas yetkilisi olarak gidip sorunların çözüldüğünü görüp kaldırmam gerekiyordu. Zaten gemiye gidişimiz Beyrut'a bir macera. Gemiye çıktık da böyle balıkçı, yani sandalın biraz büyüğünle ve gemiye çıkarken batma tehlikesi yaşadık. Hani öyle orada şey yoktu böyle işte pilot botu bilmem ne. Hiçbir şey yok. Bir tane balıkçı tarzında bir sandalcı, teknenin kıçında bir motor pata pata bizi çok da dalga vardı götürdü. Yani üstümüz başımız sırılsıklam oldu. Gemiye çıktığımda tüm gemi personeli bazıları ağlayarak boynuma sarıldı. Yani bu olay beni çok etkilemişti. Çünkü uzun zamandır orada kalıyorlar. Sahille irtibatları yok. Kumanyalar kısıtlı, bitmek üzere. Gemide her şey bitmiş. Artık plajda yüzen insanlar kanolarla gelip gemiye böyle sigara, işte içecek bir şeyler hani yardım yapıyordu. İnsanlar da üzüldüğü için e tabi ailesinden uzak kalmış. Her şey belirsiz. E bir aydır orada duruyor ve ne olacağı belli değil. Hani herkes resmen kurtarın beni edasıyla hani boynuma sarılmıştı ve e, tabii ki işimize duygumuzu karıştırmamak lazım. Hani duygularımızı karıştırmamak lazım. Hani gönül ister ki hemen kurtulsun gemi. Ama tabii ki bizim de Port State'in Yazmış olduğu uygunsuzlukların giderildiğini görmemiz lazım. Tabii ki her şeyi gördükten sonra, gemideki her şeyin düzgün olduğunu gördükten sonra ve kalkış işlemlerine devam etmek için, yani ikinci denetime devam etmek için gerekli yazıları yazdım. Kendi adıma denetimimi tamamladım. Sonrasında gemi kalktı, kurtuldu ama o ilk gemiye çıkış anımı o günden beri hiç zaman unutamıyorum. Yani o gemide uzun süredir kalan personelin o kurtulma isteğini ve ister istemez çaresiz bir durumda kalmışlar. O şeyi hiç unutamıyorum. O benim için çok büyük duygusal bir geçiştir meslek hayatımda.
Döder'in yeri benim için çok ayrıdır çünkü ben de eski bir döderciyim. iki bin on üç yılında yanlış hatırlamıyorsam mezuniyetimle birlikte artık Döder'i genç arkadaşlarımıza devrettik. Ama bizim zamanımızda o kadar sosyal medya kullanılmıyordu, o kadar etkinlik yapılmıyordu. Şimdi yeni arkadaşların yaptığı, sizlerin yaptığı projeleri görüyorum. Çok mutlu oluyorum. Yani Döder gibi bir kuruluşun büyümesi, devam ediyor olması, her ay başka bir etkinlikle sizi görüyor olmak beni gerçekten çok mutlu ediyor. Kesinlikle ve kesinlikle ben her öğrenciye, lisede denizcilik okuyan, üniversitede denizcilik alanıyla ilgilenen herkese Döder'de olmayı tavsiye ediyorum. Çünkü mutlaka ve mutlaka size bir şeyler katıyor. Ben on sene önce Döder'de beraber buluştuğum, görüştüğüm insanlarla şu an iş yapıyorum. Herkes farklı bir yerde yönetici, birbirimize iş paslıyoruz, beraber ortak kararlar alıyoruz. Bazen ortak oluyoruz bir firmada. O yüzden özellikle bizim sektörde de sağlam ilişkiler kurmak önemli olduğu için benim öğrencilere tavsiyem ilişkilerinizi geliştirin ve buna da Döder'den başlayabilirsiniz. Öğrenciler hakkında ikinci söylemek istediğim şey de öncelikle bu meslekte genelde erkekler tercih eder bizim mesleği. Fakat kesinlikle böyle bir ayrım, algı olmamalı. Kadınlar da sörveyör olabilirler. Genelde bizim sektörde kadınlar I S M tarafında tercih edilirler. Sahada pek göremezsiniz onları. Bu gerekse işte kadınların güvenliği için derler, alakası yok. Yani tersane veya gemi güvensiz bir alan değil. Siz gerekli koşulları sağladıktan sonra aynı güvenlik erkekler için de kadınlar için de vardır. O yüzden kız öğrencilere sesleniyorum. Böyle bir algı oluşmasın. Sahada da, ofiste de erkekler ve kadınlar aynı şekilde aktif olabilirler. Burada önemli olan meslek için iyi yetişmeniz, size bunu en iyi öğretecek kişilerin yanında olmanız, istekli olmanız. En önemlisi bence bu. Çünkü sizdeki o isteği gördükten sonra karşı tarafın da tavrı size değişiyor ve başarılı, ben birçok yurt dışında kadın sörvey ile tanıştım. Bunun erkek ya da kadın olmakla ilgisi yok. Öğrencilere ikinci söyleyeceğim şey de şu: mümkün olduğunca eğitim hayatınızı geliştirin fakat sosyalleşmeyi unutmayın. Çünkü firmalar artık Eğitiminizin yanında sizin sosyal hayatta ne kadar aktif olduğunuza, insan ilişkilerinize, becerilerinize de bakıyorlar. O yüzden olabilen her alanda kendinizi geliştirmeye bakın. İnternetten C V göndermek yerine firma firma dolaşın. Ne, bütün alanları görün, ne istediğinizi olmaya karar verin ve onun için ısrar edin. Evet, devir elektronik devri ama bence yüz yüze ilişkiler hala bizim sektörde çok daha önemli. Bunun avantajını kesinlikle göreceksiniz. Gidin, ısrarcı olun, ne olmak istiyorsanız D P A, Surveyor, Broker, hakkınızı arayın. Size bir şeyler öğretmeleri için insanlara yapışın. Çünkü ne öğrenirseniz otuz yaşına kadar öğreniyorsunuz. Daha sonra otuz yaşından sonra farklı alanlar başlıyor. Bu sefer kendi işinizi kurma yolunda ilerleyeceksiniz. Bu yüzden istekli olun, hırslı olun diyorum.
Az önce söylediğim gibi sizi gerçekten tebrik ediyorum. Yani siz ve sizin gibi kuruluşların olması çok güzel. Bizim zamanımızda gerçekten baktığım zaman staj dönemi, staj öncesinde çok fazla böyle, tabii o zaman sosyal medya da bu kadar gelişmediği için sorabileceğimiz, öğrenebileceğimiz hani bu nedir, şu alanda neler yapılır pek bir yer yoktu. Biz bu yüzden ben ve firmam da aynı şekilde sonuna kadar destek veriyoruz. Yani öğrenmek isteyen, görmek isteyen gençlere her anlamda kapımız sonuna kadar her zaman açık. Gençlere verebileceğim en büyük tavsiye, Sim Hanım'ın da bahsettiği gibi isteklerine net karar vermeleri. Yani hadi şuna da bakayım, hadi buna da bakayım, hadi biraz da şuna bakayım diye diye bakıyorsunuz. Bazı genç arkadaşlarda yaş geliyor mesela otuza ama hiçbir alanda uzmanlık yok. Hepsinden biraz biraz. Tabii ki her alanda bir şeyler bilmek güzeldir. Sadece kendi alanınızda bir şey yapmayın. Tabii ki ben de şu an kendi alanım dışında diğer alanları araştırıyorum, okuyorum, söyleşilere katılıyorum. Tabii ki bu güzel. Ama bir alanda uzmanlaşmak çok önemli bir şey. Ve hırslı olmak, asla vazgeçmemek. Hani motivasyonunuzu bozmayacaksınız asla. Her zaman savaşacaksınız. Her zaman ben bunu yapmak istiyorum diyeceksiniz ve yapacaksınız. Hırslı olduğunuz zaman, vazgeçmediğiniz zaman göreceksiniz ki klişe bir laftır ama hiç ummadığınız kapılar bir şekilde açılıyor. Bir şekilde siz yolunuza devam ediyorsunuz. Önemli olan kararlarınızı net bir şekilde verip ne yapmak isteyeceğinize tam anlamıyla karar vermektir. Onun dışında zaten gerisi gelecektir.
Çok teşekkürler.